Yemeklerden herkese merhaba arkadaşlar. Ben daha bugün sizlerle e, Doktor Driving'in oyun tanıtımına hoş geldiniz. E, şimdi nasıl bir oyun? Arabalar var. Arabaları satın alıyorsunuz. İlk, ilk önce bunu veriyorlar. Sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu. Böyle böyle gidiyoruz sırayla. E, bunlar rent şey kiralıyorsunuz. Tabii bir zaman sonra gidiyor. Benim en sevdiğim, en güçlendirdiğim araba bu. Sevmiyorum ama en sevdiğim bu. Ama olsun, bunu en çok güçlendirdim. Şimdi başlayalım. Start, lane, speed, P T, finish. Bu yakıtla, yakıtın bitene kadar. Bu konfor. Adamın konforuyla. Bu parking, park ediyorsun. Bu freni kırıp. Bu kamyon. Bu lane. Lane oynuyor. Böyle. Sağ yukarı, sol, sağ yukarıdaki gösteren şeylere gidiyoruz. Böyle. Böyle sinyal verebiliyorsunuz. Veya böyle, veya böyle. Sinyal verdikten sonra oraya giderseniz size para veriyor. Mesela şöyle. Böyle. Solda bir bar var. O dolana kadar böyle. Hayır, hayır. Ve çarp. Çarpmadan nasıl çarpacağımı gösterdim. Kesinlikle ben çarpmam. Ve mesela şuraya girme. Bunu yapalım. Küçük bir oyun. Bir tane online maç atarız. Bu otoban gibi bir şey. Otoban. Gidelim. Gündüz gece. Ben ters yönden gideceğim. Ve çarp. Neyse. Bir tane de online maç atalım. Bakayım kaç dakika olmuş. iki dakika olmuş. Online maç. Bekliyorsunuz markette. Ee, böyle. Bunu kapat. Markette böyle hmm, review. Bu ne olur anlamadım ama niye ben niye bastım. Play Store'da galiba şey yapıyorsunuz. Ee, bir ya beğeniyorsunuz ya da mesaj gönderiyorsunuz. Bu bunu indiriyorsunuz ve ben niye basıyorum bunları sürekli. Ee, bunda da satranç satranç oynuyorsunuz. Ve ben online maçı kapatmışım. Bu iki golda iki coins, beş golda on coins. Ee, her adamı yendikçe size bir gold verin ve ha, adam bakalım. Ve bana direkt bu arabayı attı. Sanırım galiba adam içinde ve içindeymiş. Drift. Benim arabadan kullanıyor. Şekildir.
Çarptı. Çarptım yüzde yüz. Bir saatlik dönmenin sürecinde o çarpacak. Çarpacak o. Çarptı. Böyle tekrar ona rövanş isteyebilirsiniz. Rövanşı bıraktım. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Gittim ben. Hadi görüşürüz.